Selamun Aleyküm. Allah'ın adıyla başlayalım. Bismillah diyelim. Akletme platformu izleyenleri bir akletme oturumuna da hoş geldiniz. Bazen yüz yüze aynı ortamda, bazen de böyle internet üzerinden buluşuyoruz ve gündemi değerlendiriyoruz. Bugün kısa bir oturum yapacağız aslında. Sosyal medyada bazı kardeşlerimiz var. Onlardan birisi de Cübbesiz Mahmut ismindeki kardeşimiz. Ben şahsen kendisiyle yüz yüze tanışamadım ama kendisini takip ediyorum kitaplarından, videolarından. Öncelikle şunu belirteyim, kendisinin infak konusunda, yardımlaşma konusunda çok güzel örneklikleri var. Öncelikle o açıdan tebrik ve teşvik etmek gerekir. Bunların çoğalması gerekiyor. Allah razı olsun kendisinden. Ancak kendisi hem kendisine de Cübbesiz Mahmut ismini mahlasını koymuş. Cübbeli Ahmet'e nazire olarak sanırım. Yani kendisinin bazı üslup açısından, bazı konuşmalarında ise bu infak konusundaki güzelliklerini maalesef göremiyorum. Şahsen bende oluşturduğu izlenim bu en azından. Yani kendisi usluben hani eleştirdiği bir kesim var. O kesimi çok şiddetli eleştiriyor. Haklı eleştirileri de var ama eleştirirken zannımca yani sanki onların yaptığının bir benzerini aslında yapmış oluyor gibi bir tablo ortaya çıkıyor. Çünkü hakaret dili kullanmak, insanları kıran, alaycı bir dil kullanmak, haklıyken haksız duruma da düşürebilir insanı. Doğru sözleri de yanlış bir şekilde aktarabilirsiniz.
Evet.
Böyle öfkeyle, tepkisel bir şekilde insanlara hakaret ederek, alay ederek, onları rencide ederek ya da insanların saygı duyduğu bazı konuları böyle tahrik ederek,
Evet.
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 kışkırtarak insanlara aslında güzel şeyleri ulaştıramayız. Bu konuda bir çift kelam edelim istedik. Sanırım siz de aynı duygular içindesiniz.
Evet.
Ondan ben sözü size vereyim.
Vallahi tespitlerinize katılıyorum ben. Kur'an bu noktada bize zaten rehberlik ediyor. Sözün en güzelini söylememizi istiyor. Güzel sözü meyveli bir, verimli bir ağaca benzetiyor. Ve bizim yapıcı, güven ortamını oluşturucu, insanlara saygılı bir şekilde, yani en güzel bir şekilde hitap etmemizi istiyor. Onun için bu noktada hem de Kur'an'ı bir eksende baktığını iddia eden bir kardeşimiz kendisi. Kendisiyle ben tanışmıyorum. Tanışabiliriz. Çok enteresan gerçekten, belki kendisi iyi niyetlerle bunu yapıyor ama bunu bütün kardeşlerimiz için söyleyebiliriz. İnan olsun birkaç dakika dinlemeden kapatmak zorunda kalıyorum. Çünkü kullandığı kelimelerde maalesef, üzülerek söylüyorum bunu, alay etme, lakap takma, hakaret etme kullanıyor. Ki bu Kur'an'ı açıdan son derece, son derece riskli davranış şekilleri. Yani kendisinin Kur'an'a göre hareket ettiğini söylüyor. Ve maalesef yani mesela dün bir şeyini izledim. Ondan dolayı ben sizinle istişare ettim. Yani bu konuda kardeşlerimize bir uyarıda bulunalım diye. Gerçi bunu sadece bu kardeşimiz yapmıyor. Başka insanlar da, başka kardeşlerimiz de bu davranışı gösteriyorlar.
Bu konuda hassas olmaları gerekiyor. Çünkü bizim özellikle İslam kardeşliği konusunda, zanlarımız konusunda akletmek eksenine kaymamız gerekiyor. Ve bu akletme ekseninde gerçekten seçtiğimiz kelimeler, kullandığımız dil, hatta bazen vücut dili mesela veya bazen kullandığımız o soyut değerlendirmeler, yani başlangıçta normal gözükse de aslında inciten bir konuma dönüşüyor. Mesela alay etme konusunda Cenab-ı Hak Hucurat Suresinde bunu kendisi bilir. Çok ciddi bir uyarı var. Ey iman edenler, 11. ayet, Bismillahirrahmanirrahim. Bir topluluk bir başka toplulukla alay etmesin. Mesela ben çok alay görüyorum kendisinde. Buna gerek yok. Yani şimdi siz hem Kur'an adına konuştuğunuzu söyleyeceksiniz hem de alay edeceksiniz. Bu olmaz. Yani belki de o alaya aldıkları kendilerinden daha hayırlıdır buyuruyor Cenab-ı Hak. Aynı şey lakap takma konusunda mesela. Vallahi burada kullanamayacağım kelimeler kullanıyor. Yani gerçekten bunu kendisine yakıştıramıyorum ben. Belki kendisine de bu noktada bazı yanlışlar yapılıyor. Ama yani lakap takma konusunda da yani ne bileyim de yine Hucurat Suresinde geçiyor bu. Birbirinizi incitici, aşağılayıcı kötü lakaplarla çağırmayın diye bir pasaj geçiyor yine Kur'an-ı Kerim'de. Yine mesela Hz. Musa Aleyhisselam ile alakalı olarak da Yahudilere özellikle Allah size bir sığır kesmenizi emrediyor demişti Musa Aleyhisselam da. Onlar da demişlerdi ki sen bizimle alay mı ediyorsun? Deyince Musa Aleyhisselam'ın çok güzel bir cevap var. Kendini bilmez cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım demiş. Sayın kardeşimiz kendisine bir de ayrıca Cübbesiz Mahmut lakabı takan, ayrıca kendisine de lakap takmış. Bunlar konusunda acizane, yani bir kardeşi olarak daha yapıcı, daha güzel, daha böyle güven verici, daha böyle kalpleri kazanıcı ve daha, çünkü herkesin ailesi var. Herkesin kardeşi çocuğu var. Yani dolayısıyla şöyle YouTube'da bir insan her istediğini konuşma hakkına sahip değil. Bu sadece onun için de geçerli değil. Mesela özellikle yurt dışından yayın yapan bazı televizyoncular var, gazeteciler var. Değişik şekillerde yurt dışına gitmişler. Evet, kendileri açısından belki haklı sebepleri olabilir ama gerçekten toplumda kaosun, toplumda birlik ve beraberliğin, toplumda yapıcılığın rolünü oynamıyorlar. Yani yapıcılık rolünde değiller, yapıcılık işlevinde değiller. Ben bu kardeşleri de yani uyarmak istiyorum. Çünkü neden? Sizin yurt dışında olmanız sizin özgürlük sınırları konusunda veya hakaret etme sınırları konusunda yani daha böyle yıkıcı bir hakka sahip olduğunuzu düşünmüyorum. Çünkü nihayette Türkiye toplumu sizi de dinliyor. Samimi olarak söylüyorum, yıkıcı dil, alay edici dil, kötü bir dil, inan olsun dinlenmiyor. Yani biz kendimiz de hatalar yapabiliyoruz. Kendi yaptığımız hataları da düzeltmek isteriz bu noktada. Ama bir kardeşhane tavsiyedir bu. Yani bir çift söz olarak bu kardeşimiz aracılığıyla toplumda kaosu, yıpratıcılığı, yani yıkıcılığı demek istemiyorum aslında. Ama yapıcı bir rolde olmalarını Kendilerine tavsiye ediyorum acizane. Ve bu bir bizim için temenni olsun. Daha dikkatli olmaları konusunda bir kardeşlik vazifemizi yerine getirdiğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkürler Ramazan Hocam.
Sağ olun. İnşallah yanlış anlaşılmaz bu uyarımız. Ama bunu yapmamız gerekiyor birbirimize karşı. Onlar da bizim yanlışlarımızı söylerlerse biz de kendimizi düzeltme konusunda çaba sarf ederiz diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Görüşmek üzere inşallah.
Amin cümlemizden Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.